Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kutu açılımı yapacağız. Bir tane çocuk tüfeği aldım. Hani halk ağzında tek saçma, kırma, tek kırma diye geçiyor. Artık yöreye göre değişiyor. Bunun bugün kutu açılımı yapacağız. İçinde neler var neler yok. Şimdi göstereceğiz. Meşhur YouTube bıçağımı getirdim. Hadi bismillah diyelim, açalım. Hızlı bir şekilde açayım arkadaşlar. Bunu Adana'da tüfeğimiz bu şekilde çıktı. Başka bir şey var mı içinde? Başka bir şey yok. Arkadaşlar içinde hiçbir şey yok. Şu plastik parça var. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama içinde bir parça plastik çıktı. Neyse arkadaşlar. Tüfeğimiz poşet içinde. Görünüşü oldukça hoş. Evet arkadaşlar, tüfeğimiz böyle. Bu yamuk duruyordur. Oradan öyle görünüyor önce. Şimdi oturdu. Evet arkadaşlar, şimdi kapattım. Şimdi incelemeye geçelim arkadaşlar. Bir susturucu tarzında bir başlık var ucunda. Fiber işaretleyici. Burada da bir çift fiber var. Nişangahın üzerinde. Başka dürbün, red dot tarzı şeyler takabilmek için bir ray var burada arkadaşlar. Bu güzel bir artı olmuş. Eski çizikler yok. Şimdi buradaki tüfek gibi. Bunu da göstereceğim biraz sonra. Dipçik ayarlanabilir değil arkadaşlar. Dipçik ayarlanabilir değil. Keşke ayarlanabilir olsaydı. Daha bir hoş olurdu ama bu paraya da bu kalite oluyor diyorlar herhalde. Komple plastik. Burada şarjör gibi görünüyor ama şarjör yok burada. Burası düz kapalı. Bu 5.5 arkadaşlar. Öteki bir tane daha vardı küçük olan. Onu ben istemedim. Tabanca tarzı olan vardı. Onu da istemedim. Bu biraz daha görünüş olaraktan hoş geldi.
Demek istediğim bu kadar. Bir de yanında bir paket kurşun verdiler. Üzerinde 5 5 yazıyor. 22 kalibre. 200 adet. 200 adet değil, ben saydım 204 adet. 4 tane fazla koymuşlar. Bir tane de dürbün aldım. Bu ucuz olan dürbünlerden. İçinde rutubet önleyici var. Bir de camı silmek için bir bez. Bu bile bu tüfekten daha çok şey çıktı içinde. Burada ayarlama metali var arkadaşlar. Yukarı aşağı. Burası yatay olarak. Burası da yukarı aşağı. Bunu kalibre etmek lazım. Şimdi bunu takacağız tüfeğimize. Aha, bu sanırsam bunu olmayacak gibi duruyor. Yok olacak gibi. Evet arkadaşlar, dürbüne taktım. Dürbünle birlikte gerçekten bir sniper tüfeğine benzedi. Çok hoş duruyor. Bunu ben duvara da asabilirim ya. Bilgisayarın üstünde. Güzel durur. Ayrıca şekli şemali çok güzel. Hani elde tutumu falan hoş. Hoşuma gitmeyen yanıysa belki siz de fark edersiniz alırsanız. Kauçuk değil buralar. Elde kayıyor. Keşke kauçuk olaydı. Hatsan bu konuda biraz düşünseydi buraya çok güzel olurdu. Ama atasözünün dediği gibi pahalıysa var bir hikmeti, ucuzsa var bir illeti. Tetiğe kadar plastik. Tetiğe kadar plastik. Buralar komple plastik. Metal olan bölümler şu iç kısım. Bunun üstünde de plastik var arkadaşlar. Yani plastik olması ekstra yani bir avantaj sağladığını sanıyorum hafiflikten yana. Eksi yönleri de bilmiyorum, kırılabilir mi? Düşerse, bir şey olursa olabilir. Şurada bir çeltik yapmışlar. Burayı ben delip kamera takmayı düşünüyorum. GoPro'yu bağlamayı düşünüyorum. Ondan ziyade kabza hareketli değil arkadaşlar. Bunu kendinize göre yapamıyorsunuz. Bunun hala ne olduğunu bilemiyorum. Siz çözerseniz bana yazın. Kafada büyük bir soru muamma. Demek istediğim ayrıyetten başka bir şey yok. Atış videolarında, ileriki videolarımda çekip size sunacağım. Şu an tüfeğe Son defa göstereyim, ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Sormak istediğiniz soru ya da aklınıza takılan bir şey varsa arkadaşlar lütfen yoruma yazın. Ben hemen cevaplarım. Çünkü 24 saat online'ım. Arkadaşlar bu şekilde tüfeğimiz. Hani susturucu falan çok tatlı durmuş bunda. Tekrardan hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Dikkatli olun.